Merhaba, e, dijital evren nokta com sizin için bir sipariş verdi Çin'den, AliExpress'ten. E, siparişimiz on beş gün içerisinde geldi. E, ve bir hafta, e, on günü buldu ama herhalde hafta sonu birlikte.
on beş günü değil, bir hafta. on gün işte.
Şimdi e, bu gelen cihaz K iki Pro uydu alıcısı, e, Android'li ve dört K'lı. Şimdi açıyoruz bakalım. Bismillah deyip açılış yapalım. E, biz de artık açılışlar yapıyoruz. Ama bizim topluluğumuz yok tabii ki. Keşke biz de birilerini çağırsa mıydık acaba? Asistanımız özel şekilde açmaya çalışıyor, yıpranmasın diye. E, gönderen firma gerçekten çok güzel bir şekilde e, paketlemiş. Gördüğünüz gibi K iki Pro. Türkiye'de şu an satış yok. E, Quad Core Hybrid S T V kullanıyor. E, şurada da biraz daha yaklaştırayım size. dört işlemci, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt flash'ı var. üç D ve H iki yüz altmış beş destekliyor.
Oo, görüyor musun destekli?
Evet. Yani hem üç D'yi hem de şu an e, Türkiye'de olmayan H iki yüz altmış beşi destekliyor. Çünkü H iki yüz altmış dörde kadar destekliyor. Kutu açılışını görelim. Şöyle güzel bir süngerlemişler. Açıyoruz. A-, açalım sayın asistanımız.
Tabii tabii tabii.
Yeni asistanımız bu da arkadaşımız. E, K iki Pro gördüğümüz gibi çok güzel. E, işçilik anlamında bakıyorum şöyle. Ya plastiği gayet yani normal. Çok kaliteli değil ama e, burada işte Mac'ini görüyoruz. E, altı da çok güzel. Şimdi kutu açılımını gösteriyoruz. Bir tane e, user manual kullanım kılavuzu ama büyük ihtimalle Türkçe <laughs> olmayacak.
Kullanalım.
Şimdi içeriğine bakıyoruz. Bir adet kumanda. Evet, e, çok ergonomik ve gayet güzel gözüküyor. E, bir adet
U S B kablosu.
H D M I. H D M I kablosu da güzel. Biraz kısa gibi geldi bana. Sanırım seksen santim. E, e, tabii ki yabancı ülkeden, <laughs> yani Çin'den geldiği için, e, elektrik fişimiz biraz farklı. Konvertli geldi. Konvertli takacağız buna. Biliyorsunuz iPhone falan geldiği zaman ya da cep telefonu geldiği zaman da böyle geliyor. Fişlerini görüyoruz. E, istediğiniz şekilde işte Kıbrıs'a göre, Türkiye'ye göre, Amerika'ya göre, e, konvert edebileceğimiz, e, bir sistem yapmışlar. Kutu açılışımız böyle. E, bundan sonraki incelememiz, e, cihazın kurulumu, e, ve, e, diğer sistemlerde nasıl işlediği ile ilgili. Şimdilik dijital evren nokta com'dan size, e, bu kadar. Kanalımızı lütfen takip ediniz, abone olunuz ve lütfen videomuzu beğeniniz. Teşekkür ederiz Asistan Bey.
Sağ ol, sağ ol.